Araba.
Balonun gitti Mert.
Geldi de. Araba.
Sıkı tut, tamam mı? Bakın arkadaşlar, balonu uçuyor Mert'in.
Mert bak şimdi.
Bak.
Mert.
Ne?
Mert.
Alp ipi tut ama, tamam mı?
Anne. Bir.
Atma o.
Bak 1, 2, 3.
Atma.
Wow.
Çok hızlı.
Evet. Biraz rüzgar olsun uçacak. Tut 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 Mert. Mert sıkı tut, tamam mı?
Tamam. Ama hep çok vurdu.
Evet.
Alp takıldı anne.
Hatta çıkıp
Anne Alp takıldı.
Takıldın mı Alp? Abisi kurtar onu.
<laughs> Öyle kalsın mum yerine.
Mert.
Alp balona gitti.
Balonun nerede Alp?
Hatta istiyor.
Bak, bak ipi burada. Tut.
Tut ipini.
Mert gidiyor.
Bak.
Bırakalım. Bırakalım. <laughs> Yapma.
Sıkı tut, tamam mı ipini?
Hadi arkadaşlar.
Mert benim balonum yok. Bak burada.
Arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5.
Aa! Balonun ipi koptu. Arkadaşlar. Üzüldün mü? Alp'in balonunu alabilirsin ama bir daha öyle yapma o zaman, tamam mı anneciğim?
Hayır bu da mor.
Hayır hayır, güzel bakayım, evet.
Aşağı mı gitti? Nerede?
Aşağıya gitti arkadaşlar, bakın arabanın önünde.
Bakın, bakın arkadaşlar, domur.
Bir şey olmaz anneciğim, kum o. Sıkı tut ama, tamam mı? Onu da gönderme. Tamam mı Mert?
Bye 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 bye.
Uçuyor balonun.
Benim bu.
Abi, abi.
O da giderse ben vermem ha. Benim ipim zaten çok uzun.
Mert uçuyor. <laughs>
Atıyorum.
Evet.
3, 2, 1. Mert benim balonum yok. Bana verir misin?
Hayır.
Benim yok.
Eymen aşağıya sarkıttı.
Anne bu bu abi oldu. Yürüdüm.
Var.
Ama senin yok. Seninki düştü.
Yürüdüm ya.
Bakalım. Bakın hala orada.
Başka balon yok. Varsa getir. Varsa getir yapalım.
Abisi değişin Mert'le hadi.
Ama bu benim. Anne bak ne buldum. Uzak.
Veriyorsun? Yok bak. Ama uzakta.
Mert. Alp'in balonu uçuyor Mert. Alp'in balonu uçuyor. Koş. Burada burada burada. Koş. Eymen yavaş. Alp neredesin? Burada mısın? Evet. Buraya gel, buraya gel.
Alıyor Mert. Atıyorum. İnşallah gitmez.
Anne, ben bunu istemedim.
Tamam sen oyna.
Hayır, ben bunu
Nerede? Burada.
Mert.
Abinin balonu yok Mert. Yıkayayım mı ben onu Mert?
Anne.
Evet.
Tamam ben yıkayayım.
Anne bak şimdi sektireceğim.
Alp uçuyor mu balonun?
Anne ben Kung Fu Panda'yım bak.
<laughs> Evet.
Aa, ayağım.
Alp uçuyor mu? Koş oraya doğru uçsun.
Dört.
Mert nerede? Mert'in balonu düştü. Mert çok üzüldü. Mert çok üzüldü.
Ayağım.
Anne top sektiriyorum anne.
Alacaksın mı?
Hadi.
Tamam.
Anne. Anne bak.
Sektiriyorsun ha?
Ben şunları bulup geleyim.
Mert'ciğim, ne oldu anneciğim?
Ben büyük para istiyorum.
Büyük balon istiyorsun. Üzüldün mü sen balonun düştüğü için? Hı?
Büyük.
Ben sana üzülme, kocaman balon alırım, tamam mı?
Alp'in balonunu al. Mert. Alp oynamıyor gel.
Tamam.
Aferin size.
Dur dur.
Çamurlu. Çamurlu bekle çamurlu.
Çamur değil o anneciğim, siyah keçeli kalem izi.
Ha.
Hayır da.
Eymen sen değiştir abisi.
Ay oldum.
Bekle.
Gidiyor.
Çıkmıyor ki Mert.
Anneciğim o keçeli kalem izi çıkmaz. Tahta kalemi var ya sizin. Üstünü ıslatırsın Mert.
Hey.
Hadi tamam, yıkandı.
Abi yapma.
Kapat kapat abisi.
Niye tutmuyor?
Çünkü keçeli kalem izi anneciğim. Hadi koş uçsun.
Mert benimki de gitti.
Gidiyor gidiyor uçuyor. Ay balon uçuyor.
Mert benimki de gitti.
Mert abin sana balonunu mu verdi?
Evet.
Teşekkür ettin mi abine?
Abi.
Teşekkür ederiz abisi. Balonun gidecek az önceki gibi Mert. Gidiyor gidiyor. Heh. Efendim. Gel sen gel bak balonun uçuyor.
Anne buraları içine doyayım. Anne. Doydu.
Efendim. Gel sen gel.
Anne. Anne.
Bak balonun uçuyor.
Buraları içine doyayım.
Patlar patlar.
Hayır, da.
Ay balonun nerede? Buldun mu?
Ama abi diyor. Duvarda abi diyor.
Abin mi üzüldü şimdi de?
Evet.
Eymen içeride bir tane daha balon var. Anneannene söyle ipe bağlasın onu. Gel Alp.
Açık açık.
Hayır açmak yok, açmak yok. Hep sularımızı kesmişler, açılmıyor.
Bakayım.
Bakın açılmıyor. Sular gitmiş.
Biraz içinde var. Biraz.
Hadi balon uçurun hadi. Hadi balonu uçurun.
Ama bu üçü. Anne, anne gidiyor.
<laughs> Gidiyor, yakalayamıyorsun Mert.
Yatarak.
Yakaladın mı?
Ayağıma tutun.
Evet ya. Uçabilir bak, sıkı tut ipini.
Ne?
İpi sıkı tut.
Anne.
Annem.
Ayağıma tutun.
Yardım etmemi ister misin?
Evet.
Bekle. Bekle. Ben şimdi balonu tutup çekeceğim. O da gelecek bak.
Ben.
Ben uçuruyorum Mert.
Anne.
<laughs> Uçuruyorum.
Ben. Aldım.
Aldın mı? Tamam. Hadi gelin uçuralım balonlarınızı.
Benim motorum. Adamda bacım kocaman ip var. Bir tane kocaman balon var.
Evet. Evet, yeni yaptım ben oğluma. Hadi bakalım uçuralım.
Evet. O dedi de Aşağıya. Bakın.
Bence aşağıya yapma annem. Giderse üzülürsün. Bak başka balonumuz yok.
Mert, benim balonum.
Hii, ciddi misin? <laughs> Şaşırttı bizi ya.
Anne.
Alp. Sen uçuruyor musun balon?
Hayır.
Ne yapıyorsun? Suyla oynuyorsun değil mi? Ama su açılmıyor. Çok zor.
Mert.
Açamayız.
Mert. Doğru mu bebek?
Anne. Açılmıyor.
Hadi balonumuzu uçuralım hadi. Bak abiniz sizi çağırıyor. Bak rüzgar var. Hadi Mert uçur. Alp balonun uçuyor.
Balonum nerede benim?
Alp. Balonun uçuyor oğlum. Bak.
Anne daha büyüğünü dönüyor bak.
Anne rüzgar çıktı.
Hadi kaldırın yukarı uçsun. Mert ver balonunu, ben yukarıda tutayım uçsun. Hadi koş. Öne doğru koş. Koş Mert koş. Koş koş koş. <laughs> Koş Mert koş.
Anne, Alp oynamıyor mu?
Mert hadi bir daha koşun bu tarafa.
Tamam hadi.
Efendim. Sen motorlarını mı yıkıyorsun orada? Alp.
Geliyorum.
Geliyorsun.
Gidiyorum.
Çarpıştınız. Elini yukarı kaldır Mert, havada gitsin balonun.
Böyle anne, balon olan kısmı değil de diğer elini kaldırıyor.
Uçuyor.
Uçuyor mu balonun?
Evet.
Seni kovalıyor balon. Bana çarptın ya.
Anne ben hızlı koşacağım. Anne.
Alp.
Anne.
Alp kalk oradan.
Anne hızlı koşacağım.
Koş bakalım.
3, 2, 1.
Hadi Alp. Sen ne yaptın balonuna Alp? Rüzgar var Mert, koş. Uçsun.
Değil mi? Biraz bana içeceğim.
Benim balonum uçuyor.
Nerede balonun? Aa, oradaymış. Mert elini havaya kaldır.
Aa Mert zıplayarak gidiyor.
Tavşan mı oldunuz?
Adam.
<laughs> Abine takıldı.
Balon bana sarıldı. Ne oldu?
Alp balonunu al gel hadi sen de oyna.
Elin niye ıslak senin?
Suyla oynuyor.
<laughs>
Oldu.
Hadi balonunu al gel.
Mert yürüyerek gidelim.
Bak abinler balonu uçuruyor gel. Alp. Alp balonunu al gel.
Öyle daha çok uçuyordun sen.
Hadi balonunu al gel abinler bak uçuruyor. Eymen balonla dövüş yapıyor. Eğlenceli mi Mert?
Evet.
Ama şaşırıp bana çarpıyorsun.
Ne yapıyorsun?
Bakın.
<laughs> Seni sarı.
Yapma. Yapma.
<laughs> Balonu kaçıyor Mert'in. Mert'in balonu kaçıyor arkadaşlar. Mert yakala balonunu. Yakaladın mı? Aferin sana. Alp. Alp.
Ben de burada
Çeşme açılmıyor ama.
Mert. Mert.
Açılmıyor çeşme.
Benim balonum yok
Gelin.
Biraz ne?
Mert. Sen mi aldın benim balonumu?
Abinin balonu yok Mert koş.
Sen mi aldın balonumu?
Yok abinin balonu nerede?
Abi ben çekiyorum.
Mert. Benim balonumu sen mi aldın?
Hayır.
Nerede o zaman?
Eymen bana bakar mısın? Mert bak balonu yok abinin.
Mert sen mi aldın?
Mert balonunu yıkıyor herhalde. Bir damla suyla da uğraşmazsınız ya. He Mert? He Mert? Dökeyim mi o suyu?
Mert balonumu buldum.
Alp. Sesin çıkmıyor. <laughs> Ne yapıyorsun? Alp.
Kurnaz kurnaz sesi çıkmadan işi hallediyor.
Aa. Döktü abin gördün mü? Mert abin döktü. Alp.
Anne rüzgar var. Anne.
Uçuyor mu?
Az önce şuraya geldi. Şuraya kadar geldi az önce.
Uçur Mert hadi.
Uçuyor balonu, uçuyor.
Ben bıraktım.
Evet, çatıya kadar geldi.
Benim balonum nerede? Sen aldın değil mi? Hayır. Nerede o zaman?
Alp sen ne yapıyorsun?
Biliyorum.
Oraya mı atmadın?
Alp yoruldu.
O zaman şöyle yapalım.
Alp, yoruldun mu anneciğim?
Attım geri gel.
Çok mu yoruldun? Bana bakar mısın? Çok mu yoruldun? <gasps> Sen balon neden oynamıyorsun?
Benim balonum uçuyor.
Nerede senin balonun?
Burada.
Anne! Anne! Anne!
Burada.
Efendim? Abinin balonu çatıya kaçtı Mert. Ay geldi.
Aa, rüzgar var.
Aa! Balonu gitti Mert'in. Hem de bilerek attı.
Bakayım. Bakayım. Bakayım anne.
Diğer balon da gitti.
Mert'in balonu ya.
Mert'in balonu yok artık.
Ana bakayım. Bakayım.
Sadece benim mi var?
Bakamazsın. Onu kaldır yerine koy.
Ana bakayım.
Sadece benim mi var?
Ana bakayım.
Anne.
Neden attın Mert balonu?
Bak ben atmadım, hala bende.
Gel sen de Alp'in balonuyla oyna gel. Neden? Alp sen balonunu al da oyna. Hadi bak senin balonun burada Alp. Bak senin balonun orada uçuyor. Bak orada. Git al da gel.
Mert küstün mü?
Sen oynamak istemiyor musun balonla?
Niye? E sen attın balonu.
Mert neden attın anneciğim? Hı?
Haber.
Balonunu neden attın Mert? Üzülmedin mi?
Düşüncesiz.
Üzüldün değil mi? Peki neden attın? Ben sana bir daha balonumuz olmadığını söyledim. Bir daha atma, tamam mı?
Tamam.
Bana bak, bir daha atma. Şimdi Alp'in balonu var. Onunla oynayabilirsin.
Hayır.
Ama başka balonumuz yok anneciğim.
Ben bilmiyorum.
Ama attın annem.
Go.
Ben sana alacağım, tamam mı?
Go. Hayır. Hayır.
Mert hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Öpücük at Mert.
Darda vuruyorum ben.
<laughs> Tamam. Alp'cim öpücük atar mısın?
Böcek vardı burada.
Teşekkürler.
Nereye gitti?
Değil mi?